Onedio nokta com sitesi Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'le ilgili yaptığı üç haberden dolayı Twitter'da gündem oldu. Gelin haberimizin detayına geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haberlerde Böcek'in soyadı haşere olarak yazılınca sosyal medya ayağa kalktı. Özür dile onedio hashtag ile binlerce kişi tepki gösterdi. Tepkilerin ardından onedio haberleri yayından kaldırdı. Cumhuriyet Halk Partisi Antalya İl Gençlik Örgütü siteyi özür dilemeye davet ederek şu açıklamayı yaptı. Ulusal bir yayın portalı olan Onedio isimli içerik üreticisinin farklı tarihlerde yapmış olduğu haberlerde Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'in soyadını haberler içerisinde haşere olarak geçmesini C H P Antalya Gençliği olarak kınıyoruz. Onedio nokta com ise yaptığı açıklamada test aşamasında olan yapay zekadan dolayı yaşanan bir hata olduğunu söyleyerek tepkilere karşı şu açıklamalarda bulundu. Haber geliştirme amacıyla denemelerini yaptığımız test aşamasında bulunan yapay zeka sisteminden kaynaklanan hatadan dolayı çok değerli Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'ten ve tüm sevenlerinden özür diliyoruz. Kontrolümüz dışında gelişen bu hatanın tekrarlanmaması adına her türlü önlemi alacağımızı garanti ediyoruz. Sayın Belediye Başkanımıza acil şifalar diliyoruz. Kendisine en kısa zamanda ziyaret edeceğiz denildi. Siz de gündeme dair önemli haberleri almak istiyorsanız sizden ricamız lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ayrıca video hakkında görüşlerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle.